Sultanım, şehzadelerim, hayırlı günler olsun.
Hayırlı olacak inşallah. Söyle.
Hünkârımız sizi buyurmuşlar.
Ne oldu ki, bir şey dediler mi?
Vallahi bir malumatım yok. Fakat Gülfem Hatun vardı yanlarında. Mesele mühim olsa gerek.
Bir aksilik yok değil mi? Yoksa bizim yaptığımızı anladılar mı?
Hiç sanmam. Haremin idaresiyle alakalı.
Ha. Gülfem de orada dedin. Acaba idareye Gülfem'e mi verdi? Neyse. Gidelim bakalım neymiş öğrenelim. Hünkârım.
Gel Hürrem, yaklaş. Gülfem Hatun buradaydı. Kendisiyle haremin idaresiyle alakalı konuştuk. Kendisinin fikrini sordum. Benimle aynı fikirdeymiş. Vaka teamüller de bunu gerektirir.
Dinliyorum sultanım.
Haremin idaresi sana emanet. Hayırlara vesile olsun.
Süleyman.
Ey benim gülen yüzüm, sevgilim. Senin güzelliğin dünyaya dedikodudur. Bu ne güzellik, bu ne yüz, bu ne güldür. Acaba saçın amberi görüp misk kokulu mu olmuş? Bu ne saç, bu ne kakül, bu ne zülüftür. Aklım saçının kokusuyla doludur. Bu ne güzel koku, bu ne ıtır, bu ne hoş.
Gözyaşı dalgalarım taşıp başımdan aştı. Bu ne deniz, bu ne ırmak, bu ne nehirdir. Muhibbi ansızın divane oldu. Bu ne dert, bu ne aşk, bu ne huydur.
Ben Aleksandra Larosa. Osmanlı sarayına satılmış Rutenyalı köle. Dinyeper Nehri'nde Karadeniz'e savrulmuş köle. Anası, babası, kardeşleri, sevdikleri yok olmuş köle. Bu dev dalgaların üstünde her an ölsem de cennette ailemle kavuşsam diye dua eden. 17 yaşında dünyanın kederini, zalimliğini öğrenmiş. Bir günde 1000 yaş almış. Yaşamaktan caymış kadersiz, kimsesiz Alexandra. Ben Aleksandra Larosa. Kederimi kimseye söylemedim, paylaşmadım. Derdimi derin kuyulara bağırdım. Denize döktüm. Dalga alıp götürdü. Canımı yakan her şeye kahkaha ile cevap verdim. Gözyaşımı sadece ailem için akıttım. Bu köle kızdan bir sultan yaratıp kadere karşı koydum. Ve işte şimdi hayatımın, kaderimin değiştiği yerdeyim. Sultan Süleyman'ın sarayında. Başlarına yıkmak istediğim bu saray artık benim evim, yuvam. İntikam için duran kalbim, aşk için yeniden atacağını nereden bilebilirdim ki? Ben Hürrem, Sultan Süleyman'ın kölesi, cariyesi, sultanı, 5 evladının anası, nikahlı karısı Hürrem. Miski, amberi, varı, sevgilisi parlak ayı, yakını, sırdaşı, güzeller içinde sultanı, Hürrem. Ben Hürrem, Mehmet'in, Mihrimah'ın, Selim'in, Beyazıt'ın, Cihangir'in talihli anası.
Haseki Hürrem Sultan. Evlatlarım, ben size kendime bir söz verdim. Yemin ettim. Vaktiyle diz çöküp, etek öptüğüm, af dilediğim herkes, gün gelecek benim önümde diz çökecek dedim. İşte o günler geldi çattı. Bana türlü cefayı, kederi, eziyeti layık gören düşmanlarımın sonu geldi. Artık korksunlar benden. Zira aldıkları her nefesi zehir edeceğim onlara. Ateş olup üzerlerine yağacağım. Harem ne ki? Dünyayı ben yöneteceğim.